Bursa'da iki grup arasında yaşanan tartışma araçla kovalamacaya döndü ve magandaların aracın önünü kesmeye çalışırken yaptığı hareketler korku dolu anlara sahne oldu.
Şu anda
Evet, buyurun sizinle. Evet.
Husumetlisini takibe aldı. Üstelik araçta ailesi de vardı.
ilerliyorum.
Olay Bursa'nın Mustafakemalpaşa ilçesinde yaşandı.
Ailem var arabanın içinde.
İddiaya göre aralarında anlaşmazlık olan kişiler arasında tartışma yaşandı. Tartışma sonrasında olay araçla kovalamacaya döndü.
411 plakalı araç.
İçinde küçük bir çocuğun da olduğu ailenin önünü kesmeye çalışan sürücü yaptığı hareketlerle trafiği de tehlikeye attı.
16 SH 411 plakalı araba.
Sakın sakın çocuk var. Çocuk var sakın.
Araç içinden dakikalarca kaydedilen olayda aile korku dolu anlar yaşadı.
Bir sen inme. Abi inme. Abi inme. Abi kapat. Abi silah var.
106.
Abi silah var. Silah var. 600.
106. 106. Şu anda Kemalpaşa'ya doğru geliyorum. Aracın üstünde hasta nakil aracı yazıyor.
Kaçan araç kovalamaca sırasında polis ekiplerinden yardım istedi.
Ailemle beraber şu anda Kemalpaşa.
Olay sonrası tarafların birbirinden şikayetçi olması üzerine durum yargıya taşındı.
Bir sen inme.